Uh-oh.
Bu ses de ne ya? Bu ses Karan'dan mı geliyor? Oyun mu oynuyor? Ne yapıyor ya? Nerede bu çocuk ya? Karan! Ay Karan niye yerde yatıyorsun?
Uh-oh.
Karan! Karan! Arkadaşlar Karan'a bir şey olmuş. Karan! Karan! Anneciğim! Ay bu çocuk neden yerde yatıyor? Düştü mü? Ne yaptı? Yastıklar da yerde. Karan anneciğim! Anneciğim! Anneciğim kalk! Kalk anneciğim! Kalk! Karan! Hah, ayıldın mı? Anneciğim! Anneciğim! Karancığım beni duyuyor musun? Anneciğim! Aa Karan ayıldı ama şimdi de hiç konuşmuyor. Anneciğim konuşsana. Karan! Karan konuş diyorum. Hah kalkıyor galiba. Kalk anneciğim. Kalk oğlum. Anneciğim uyuyor musun? Ne yapıyorsun? Anlamadım ki yerde. Karan kalk anneciğim. Bu ses de bundan gelmiyormuş ya. Anneciğim gel. Gel bakalım gel. Anneciğim konuşsana benimle. Ne yapıyorsun? Aa Karan iyi misin sen? Anneciğim benim ben. Annen oğlum konuşsana benimle. Anneciğim kalk. Kalksana oğlum konuşsana benimle. Kalk oğlum. Aa bakıyor gülüyor konuşmuyor ya. Anneciğim konuşsana ya. Anneciğim kalk annem bak ben geldim. Ne oldu sana, düştün mü sen? Ben mi kimim? Anneciğim benim işte annen.
Uh-oh.
Kalk bakalım ayağa hadi. Kalk, sana ne oldu Karan? Anneciğim kalksana. Ay Karan'a bir şeyler olmuş arkadaşlar ya. Yerden kalkamıyor bir türlü. Anneciğim senin uykun mu var? Niye yerlerde yatıyorsun sen ya? Karan. Anneciğim. Allah Allah ne olmuş bu çocuğa ya? Anneciğim kalk diyorum sana, ne olduğunu söyle. Anneciğim ne oldu sana?
Sen kimsin?
Benim anneciğim annenim ben senin, nasıl sen kimsin? Ne oldu sana? Ay Allah'ım çocuğa bir şeyler olmuş çocuklar ya.
Yine zıplayacağım.
Zıplı yine mi zıplayacaksın? Nasıl yani? Sen zıpladın diye mi böyle oldun? Anneciğim dursana ya. Oğlum konuşsana benimle, bak konuşmuyor da. Anneciğim niye zıplayıp duruyorsun ya? Aa ay ne yapıyorsun? Yoksa sen böyle mi düştün? Sen böyle zıplayıp mı düştün? Karan sen zıplayıp da mı düştün anneciğim? Konuşsana oğlum ya. Galiba çocuklar bu koltuktan düşmüş. Düşmüş ve hafızasını mı kaybetti acaba? Bana sen kimsin deyip duruyor. Bakın şunun yaptığına bir bakın ya. Anneciğim sen ne yapıyorsun ya? Dur anneciğim düşersin, yapma, zıplayıp durma. Sen koltuktan mı düş? Anneciğim ben kimim? Benim kim olduğumu biliyor musun? Kimim ben anneciğim? Karan. Karan bir bana bak. Karancığım.
Kardeşim
Anneciğim senin kardeşin var. Sen kardeşin kim biliyor musun? Sen benim kim kim olduğumu biliyor musun sen benim? Ben kimim? Kimim ben anneciğim? Kimim ben? Ay bak yaptıklarına bir bakın şunun ya. Ben kimim anneciğim?
Seni tanımıyorum.
Beni nasıl tanımıyorsun ya?
Uh-oh.
Ben senin annenim ya. Peki senin babanı kim biliyor musun anneciğim? Tanıyor musun sen babanı?
Tanımıyorum.
Babanı da mı tanımıyorsun? Anneciğim senin kardeşinin adı ne? Senin kardeşinin adı ne?
Kapıştı.
Köpüş mü? Anneciğim senin köpüş diye kardeşin yok. Senin kardeşinin adı Arel oğlum. Ya bu çocuk galiba hafızasını kaybetmiş arkadaşlar. Bu galiba koltukta zıplamış düşmüş.
Ayağımı kaybettim.
Şuna bakın bir yaptıklarına. Hiçbirimizi tanımıyor.
Ayağımı kaybettim.
Ne oyuncağı, sen aklını kaybetmişsin. Hafızanı kaybetmişsin anneciğim ya. Seni doktora götürmemiz lazım. Karan sen hiçbir şey hatırlamıyorsun. Kalk, sen doktor kim biliyor musun? Ha, doktor kim biliyor musun sen? Kim biliyor musun doktor? Biliyor musun doktor kim?
Bilmiyorum onu.
Bilmiyorum diyor. Bakın şuna bakın, doktoru bile bilmiyor. Kalk anneciğim kalk, hemen gitmemiz lazım bizim.
Gitmeyeceğim.
Nasıl gitmeyeceğim? Karan gideceğiz diyorum sana. Doktora gideceğiz diyorum. Buraya gel. Karan. Ay şunun yaptığı yaramazlıklara bakın ya. Hafızasını kaybetmiş bu çocuk. Düşmüş, hafızasını kaybetmiş. Hiçbirimizi tanımıyor. Bir de doktora da gitmeyeceğim diyor. Anneciğim dönüp durma, başım döndü ya. Dursana Karancığım şurada bak ya. Yaptıklarına bakın çocuklar şunun ya. Anneciğim nasıl yakalayamam seni? Ben seni yakalarım ama senin başın dönecek ya. Dönüp durma. Aa yaptığına bakın şunun ya. Arkadaşlar benim Karan'ı hemen yakalayıp hastaneye götürmem lazım. Çünkü Karan düşünce hafızasını kaybetmiş. Hiçbirimizi tanımıyor. Siz de kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Uh-oh.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.